Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. A Y T Biyoloji'nin önemli bir konusu olan bitki biyolojisine başlıyorum. P D F'leri birkaç bölüme ayırdım. Birinci bölümde bitkisel dokuları anlatacağım sizlere. İkinci bölümde kök, gövde, yaprağı anlatacağım. Ee, en kısa zamanda onu da yine bu P D F'e ekleyeceğim. Bu şekilde devam edecek. Bitki biyolojisinin tamamı bittiğinde Ö S Y M sorularını yine P D F'e ekleyip sizlerle paylaşacağım. Şimdi bitkilerin yapısından başlıyorum. Bitkiler kök ve sürgün sistemi olarak iki farklı ana sistem şeklinde oluşmuştur. Bakın, sürgün sistemi ve kök sisteminden oluşuyor. Evet, kök sistemi ve sürgün sistemi. Sürgün sisteminde tomurcuk, çiçek, meyve, e, dal, gövde bunlar, e, sürgün sistemindeymiş. Bitkilerde özelleşmiş hücreler bir araya gelerek dokuları, dokular ise bir araya gelerek organları oluşturur. Şimdi bitkisel dokulardan başlayalım. Bitkisel dokular dörde ayırıyoruz. Meristem doku, temel doku, iletim doku ve örtü doku. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Meristem doku, bitkilerin kök, gövde ve yanal organlarının uç kısımları gibi büyüme bölgelerinde bulunan bölünme özelliğindeki hücrelerden oluşan dokulara denir. Meristem hücrelerinin bölünmesiyle oluşan yeni hücreler farklılaşarak çeşitli dokuları, dokular da organları meydana getirir. Böylece bitki büyür ve gelişir. Meristem hücreleri bol sitoplazmalı, büyük çekirdekli, ince çeperli, hücreler arası boşlukları olmayan kofulsuz ya da küçük kofullu hücrelerdir. Şimdi meristem doku bulundukları yere göre ve köklerine göre ikiye ayırıyoruz. Bulundukları yere göre uç meristem bitkinin boyuna büyümesini sağlar. Bir de yanal meristem var. Bitkinin enine büyümesini sağlar. Bitkinin kalınlaşmasını sağlar. Evet arkadaşlar, buradan da görebilirsiniz. Burada uç meristem. Bunlar bitkinin boyca, boyuna büyümesini sağlıyorlar. Şurada yanal meristem bitkinin enine büyümesini sağlar. Bitkinin kalınlaşmasını sağlar. Bir de kökenlerine göre demiştik. E, primer meristem, birincil meristem de diyebiliriz. Bir de sekonder meristem, bu da ikincil meristem. Şimdi primer meristemde sürekli bölünme yeteneğine sahip. Sürekli bölünme yeteneğine sahip. Bitkinin boyca uzamasını sağlar. Tüm bitkilerde bulunur. Sekonder meristem bölünme yeteneğini kaybetmiş, parenkima hücrelerinin hormonlarının etkisiyle yeniden bölünme özelliğini kazanmasıyla oluşur. Çiçeksiz bitkiler ve tek çeneklilerde bulunmaz. Örnek, Vasküler damar, demet kambiyumu ve mantar kambiyumu örnek verilebilir. E, vasküler kambiyumda odunsu ve bazı otsu bitkilerin kök ve gövdelerinde iletim demetlerinin ksilem ve floem oluşmasını sağla, sağlayan dokudur. Böylece enine kalınlaşma gerçekleşir. Mantar kambiyumu kök ve gövdedeki enine kalınlaşma sonucu parçalanan epidermis yerini alan mantar dokuyu oluşturur. Bu yapı kök ve gövdeyi korur. Devam edelim. Temel doku. Temel dokuda parankima, kollenkima, e, sklerenkima diye üçe ayırıyoruz. Parankima hücreleri canlı, ince çeperli ve bol sitoplazmalıdır. Bitkinin ihtiyacına göre her türlü değişime uğrayabilir. Özümleme parankiması, iletim parankiması, depo parankiması ve havalandırma parankiması olarak dörde ayrılıyor. Şimdi özümleme parankiması yaprağa ait mezofil tabakasında bulunur. Kloroplast içerdiğinden fotosentez yapabilir. Yaprakta bulunan palizat ve sünger parankimaları fotosentezle besin üretir. Bakın şurada palizat parankiması ve sünger parankiması. İletim parankiması, iletim demetleri ile bitkinin diğer dokuları arasında su ve besin alışverişini sağlar. Depo parankiması kök, gövde, tohum ve meyve gibi kısımlarında bulunur. Hücreleri nişasta, yağ, protein ve su depolar. Örneğin kaktüs, havuç, turp ve pancar bunlara örnek verilebilir. Havalandırma parankiması kullanmak üzere bitkiye alınan gazları su ve bataklık bitkilerinde bol bulunur. Evet arkadaşlar, buradaki şekillerimizde e, iletim parankimasını görüyoruz. E, iletim demetleri ve bitkinin diğer dokuları arasında su ve besin alışverişini sağlıyordu. Buradaki ksilem ve floem. Ksilem su ve minerallerin köklerden yukarı doğru taşınması. Floem çift yönlü taşıma yapabilen iletim doku. Burada kutikula tabakası var. Bunları yine ayrıntılı bir şekilde işleyeceğiz. E, kutikula e, kurak bölge bitkilerinde kalın, nemli bölge bitkilerinde incedir. E, stoma epidermis hücrelerinin farklılaşmasıyla oluşur. Devam edelim. Kolenkima canlı hücrelerden oluşur. Eğilme, bükülme ve çarpmaya karşı bitkiye mekanik destek sağlar. Bitkinin genç gövdelerinde yaprak ve çiçek sapı gibi, gibi kısımlarında bulunur.
Hücrenin çeperleri selüloz ve pektin birikimi sonucu kalınlaşır. Çeper kalınlaşması düzensizdir. Kalınlaşma yalnız hücre köşelerinde görülürken köşe kolenkiması, paralel çeperlerde görülürse levha kolenkiması adını alır. Evet, burada köşe kolenkiması ve levha kolenkimasını görüyoruz. Ee, örnek olarak e, kereviz bitkisinin yaprak sapı, yine levha kolenkimasında da ayçiçeği bitkisinin gövdesi örnek verilebilir. E, sklerenkima canlı değil, e, aktif taşıma yapamaz. Hücre çeperleri selüloz ve lignin gibi maddelerin birikimi sonucu kalınlaşır. Çeper kalınlaşması düzensizdir. Çeperleri kalınlaştıktan sonra hücre ölür. Madde alışverişi durur diyebiliriz. Sklerenkima hücreleri ölü olduğundan aktif taşıma, protein sentezi gibi olayları gerçekleştiremez. Hücreleri şekillerine göre lifler ve e, taş hücreleri olmak üzere ikiye ayrılır. Lif hücreleri, keten gibi bazı bitkiler örnek verilebilir, e, halat yapılabilir. E, taş hücreleri e, bitkiye mekanik destek sağlar. Ayva, armut yerken e, gelen çıt sesleri taş hücreleridir. Şimdi kolenkima ve e, sklerenkimayı karşılaştıralım. Temel dokuya ait, temel dokuya ait. Destek elemanı olarak işlev görür. Destek elemanı olarak yine işlev görür. İşlevsel olgunlukta canlı hücrelerden oluşur. İşlevsel olgunlukta ölü hücrelerden oluşur. Canlı, ölü. Çeper kalınlaşması düzensizdir. Çeper kalınlaşması düzenlidir. Hücre duvarlarında selüloz ve pektin birikir. Hücre duvarlarında selüloz ve lignin birikir. Evet, iletim doku madde taşınmasını sağlar. Madde iletimi ozmoz, difüzyon ve aktif taşıma gibi olaylarla gerçekleşir. Ksilem ve floemi karşılaştıralım. Şimdi ksilem odun boruları da diyebiliriz. Floem de ne soymuk boruları da diyebiliriz. Suda ve suda çözülmüş mineralleri aşağıdan yukarıya doğru hızlı ve tek yönlü taşır. Floem, fotosentez sonucu oluşan organik besinleri köke, kökteki organik besinleri yaprağa doğru taşır. Taşıma yavaş ve çift yönlüdür. Ksilem, hücreler arasında bulunan çeperler tamamen erir ve ölü hücrelerden meydana gelen trake ve trakeit oluşur. Floem, ince çeperli canlı hücrelerden oluşur. Kalburlu borular, arkadaş hücreleri, floem parenkiması ve floem sklerenkiması olmak üzere dört hücre tipinden meydana gelir.
Yine ksilem, trake ve trakeit bitkiye mekanik destek sağlar. Ksilem borularının çaplarının çok dar olması suyun köklerden yaprağa doğru taşınmasını kolaylaştırır. Floem'de kalburlu hücrelerin sitoplazmaları vardır fakat çekirdek ve ribozomları yoktur. Arkadaş hücreleri kalburlu hücrelerinin yanındadır. Arkadaş hücrelerinin çekirdek ve ribozomları vardır. Bu hücreler geçitler ile kalburlu hücrelere bağlanır ve gerekli maddeleri bu kanallar aracılığıyla kalburlu hücrelere aktarır. Ksilemde ksilem parenkiması besin maddesi depo eder. Bazen salgı yapar, bazen de kısa mesafelerde iletim yapar. Madde iletimi pasif taşıma ile gerçekleşir. Floem'de madde iletimi pasif ve aktif taşıma ile gerçekleşir. Ksilem ve floem'i şurada yine bir kısa bir tekrar edelim, karşılaştıralım. İşlevsel olgunlukta ne demiştik? Ölü hücrelerden oluşur. Floem canlı hücrelerden oluşur. Ksilemde madde iletimi tek yönlü, floem'de madde iletimi çift yönlüdür. Ksilemde madde iletimi pasif taşıma ile gerçekleşir. Floem'de pasif ve aktif taşıma ile gerçekleşir. Ksilemde madde iletimi hızlıdır. Floem'de madde iletimi ksileme göre yavaştır. Ksilemde trake ve trakeit hücrelerinden oluşur. Floem kalburlu hücreler ve arkadaş hücrelerinden oluşur. Evet, burada yine kısa bir tekrar ettik. Devam edelim. Hayvanlarda damarların gerçekleştirdiği vücut içinde madde taşınması görevini bitkilerde iletim doku elemanları yapar. İletim doku, ksilem, odun boruları ve floem, soymuk boruları olmak üzere iki kısımda oluşur. Gelişmiş bitkilerde bu iki yapı beraber bulunur ve iletim demetlerini meydana getirir. Devam edelim. Burada yine daha ayrıntılı bir şekilde ksilem ve floemi tekrar edelim yine. Arkadaşlar görsel e, çok olacak bu P D F'te, onu öncelikle söyleyeyim. Ve görselle çok daha iyi anlaşıldığını düşünüyorum. Kısa kısa notlar ekliyorum ki daha e, hızlı öğrenilir ya da daha akılda kalıcı olacağını düşündüğüm için. Devam edelim. Ksilem ve floem. Yine ksilem neydi? Ölü hücrelerden oluşur. Floem canlı hücrelerden oluşur. Ksilemde aşağıdan yukarıya hızlı ve tek yönlü taşınır. Su ve mineral taşır. Floem'de aşağıdan yukarıya, yukarıdan aşağıya yavaş ve çift yönlü taşınır. Yukarıdan aşağıya fotosentez ürünleri, aşağıdan yukarıya azotlu maddeler taşınıyor. Yine burada şekillerimiz var. Evet, devam ediyorum. Örtü doku. Bitkinin tüm yüzeyini deri şeklinde örten, bitkiyi su kaybına, çeşitli fiziksel ve kimyasal etkilere karşı koruyan dokudur. Şimdi epidermis, peridermis diye ikiye ayıracağız. Canlı hücrelerden oluşur. Hücreleri büyük kofullu ve az sitoplazmalıdır. Otsu bitkilerin tüm yüzeylerini, odunsu bitkilerin genç kısımlarını örter. Hücreleri düzenli dizilmiş olup aralarında boşluk bulunmaz. Hücrelerin dışa bakan çeperleri kütin olarak adlandırılan madde salgılar. Bu mumsu maddenin birikimi sonucu kutikula tabakası oluşur. Kutikula bitkinin su kaybını azaltır. Nemli ortam bitkilerinde kutikula ince, kurak ortam bitkilerinde ise kalındır. Kökte ve tamamen suya gömülmüş bitkilerde kutikula tabakası bulunmaz. Epidermis hücrelerinin farklılaşması sonucu stoma, hidatot, tüy ve emergens yani diken de diyebileceğimiz gibi yapılar oluşur. Şimdi bunları inceleyelim. Stoma. Stomalar bir çift bekçi hücre ile bu hücrelerin arasındaki bir açıklıktan oluşur. Stomalar bitkinin gaz alışverişini sağlar. Terleme ile ısı ve buhar halinde su atılımını kontrol eder. Evet, buradaki şekilde de görüyorsunuz. Burası stoma açıklığı. Epidermis hücreleri kloroplast içermediğinden fotosentez yapamaz. Fakat epidermisten farklılaşarak oluşan stoma bekçi hücreleri fotosentez yapabilir. Burası önemli. Hidatot, yaprakların kenarlarında ve uçlarında bulunan açıklıklardır. Geceleri terlemenin olmadığı ya da havanın neme doyduğu zamanlarda alınan fazla suyun sıvı olarak atılmasını sağlar. Bu olaya damlama denir. Şimdi terleme ile damlamayı bir karşılaştıralım. Terleme ne demiştik? Stoma ile gerçekleşir. Damlama hidatot ile gerçekleşir. Terlemede su buhar halinde atılır. Damlamada su sıvı halde atılır. Terlemede mineral atılımı olmaz. Damlamada suyla beraber mineral de atılır. Damlama bitkilerde boşaltım kabul edilir. Evet, tüyler epidermis hücrelerinin dışarıya doğru meydana getirdiği çıkıntılardır. Örtü tüyleri su kaybını azaltarak sıcak havalarda bitkiyi korur. Isırgan otunda bulunan savunma tüyleri hayvanlara karşı koruma sağlar. Nane gibi bitkilerde salgı tüyleri uçucu ve hoş kokulu maddeler salgılar. Sarmaşık bitkilerinde tırmanma tüyleri tutunma görevi yapar. Kök emici tüyleri su ve suda çözünmüş mineralleri emme işlevinde görev alır. Emergensler yani dikenler.
Bitkilerin kendilerini korumak ve savunmak için geliştirdiği yapılardır. Gövdeden ve yapraktan farklılaşmış dikenler iletim demetleri içerir. Gül bitkisinde görülen ve epidermisten farklılaşan dikenler bilinenin aksine iletim doku elementleri içermez. Peridermis, çok yıllık bitkilerde kök ve gövdedeki enine kalınlaşma sonucu parçalanan epidermisin yerine ikincil bir koruyucu olan peridermis alır. Peridermis mantar kambiyumu ve mantar dokudan oluşur. Hücrelerin çeperinde biriken süberin bitkinin su kaybını önler. Ayrıca bitkiyi sıcak, soğuk ve mekanik etkenlerden korur. Peridermis üzerinde lentisel yani kavucuk adı verilen açıklıklar bulunur. Bu yapılar gövde içinde bulunan canlı hücreler ile dış ortam arasında gaz alışverişini sağlar. Lentisellerden oksijen gazı alınıp karbondioksit gazı verilir. Tersi yapılamaz. Peridermis epidermisin parçalanmasıyla oluşur. Epidermisin olduğu yerde peridermis, stomanın olduğu yerde lentisel bulunmaz. Evet, burada yine şekilde görüyorsunuz. Şurası lentisel kavucuk. Şimdi stoma ile lentiseli karşılaştıralım. Stoma epidermiste bulunur. Lentisel peridermiste bulunur. Stoma hücreleri canlıdır. Lentisel cansızdır. Stoma açılıp kapanabilir. Lentisel devamlı açıktır. Stoma gaz alışverişi ve terleme yapar. Lentisel gaz alışverişi ve çok az terleme yapar. Stoma yaprakta ve otsu gövdede bulunur. Lentisel odunsu gövdede bulunur. Stoma örtü doku elemanıdır. Lentisel örtü doku elemanıdır. Yine stoma gaz alışverişi çift yönlü, lentiselde gaz alışverişi tek yönlüdür. Evet arkadaşlar, birinci bölüm bitti. Bundan sonra kök, gövde ve yaprağı anlatacağım. Onu da yine bu P D F'e ekleyeceğim. Devam edecek bu şekilde. Bütün bitki konusu bittikten sonra da ÖSYM sorularını paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah yararlı olur notlar sizler için. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Herkese iyi çalışmalar.